Hadi. Merhaba arkadaşlar. Maalesef videoyu bitirmişim yanlışlıkla.
Ben hem çıktım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar özür dilerim.
2 dakika ben geliyorum.
Çok özür dilerim. Şimdi ben size söylemiştim zaten. Gölgenin yanına gidiyoruz. Tabi hazır sık sık gitmiyoruz. Silahlarımızla gitmiyoruz. Arkadaşlar biz az aşağı şimdi gidiyoruz. Kerem. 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 Kerem Akıncı. Kerem Akıncı. Akşam biraz AFK. Kalmalı. Akşam AFK. Kerem. Gelsene. Gelsene.
Anne yemek.
Geldik arkadaşlar. Ah. Şimdi Kerem oyuna katıldı. Gölgenin yanına gidiyorum. Ah, şimdi gölgenin yanına gidiyorum.
Ömer ben ışınla sana yatıracak ma zaten ba.
Ya gölge nerede lan? Aha. Dur lan, şuradaki gölge mi? Haritadan nasıl bakacağız ki? Yeni harita oluşturabilirim lan. Oluşturdum. Evet, gölge çok yakınlarda bir yerde. Kerem çok yakınlarda bir yerde gölge. Şimdi şöyle düz gitmem lazım. Ve tabii ki de ağaçlar. <laughs> Kerem, maalesef senin yanıma gelmem lazım. Kerem.
O zaman ışınla.
Ha.
Ellerim dondu.
Kerem. Görüyor musun lan şu eşşoğlu eşek gölge ne yapmış?
Ömer bir şey yapabilir miyim?
Ne?
Kızma. Eşek eşek gölgeye bir şey yapabilir miyim?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Kerem.
O sürpriz.
Ups, tamam yap.
Ömer gerçek mi? Ama oradan çık şimdi. Uzağa git.
Kerem.
Baya benim yanıma gel.
Niye mi?
Benim yanıma gel.
Ya füze mi aldın ya? Alma, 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 alma.
Tam kullanmayacağım gerçekten.
Ya kullanma, kullanma.
Al. Kullanmayacağım. Kullanmayacağım.
O ender dragon öldürmek için ya. Zaten 3 tane 7 tane mermisi var. O da o çok az ya.
Ya şu gölge nerede ya?
Mermi harcamadım mermi. Harcamadım.
Gölge gölge. Ya şu gölge diye birisi var.
Gölge neredesin?
Bu kim lan? Üf, üf. Gölgeden hiçbir iz kalmamış. Ama devam ediyor. Ay arkadaşlar, özür dilerim.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar gölge gitmiş.
Ben gidiyorum.
Ama tabii ki de buradaki kalıntıları toplamamız lazım. Bunlar ne? Bunlar ne işe yarıyor Kerem?
Ben gittim.
Anladım. Kerem biraz da bana yardımcı ol ya. Bu odunu toplasana. Araştırmalıyız.
Ben gittim.
Burada o şeyler var ya.
Tamam sen git.
Kerem şu koyunun şeyini yerleştirdin mi?
Ömer gel. Ananın odasına gel.
Nereden gidiyoruz lan? Tamam arkadaşlar hadi.
Ne?
Hadi gelin.
Can.
Çıkın çıkın.
Evet.
Kerem gel. Kerem gel.
Çıkar mısın kardeşim?
Kerem.
Haydi ama bir şey yapacağız Ömer.
Kerem.
Çok Allah'ım benim odam.
Gelir misin? Arkadaşlar ne yapalım? Şimdi arkadaşlar söylemeyin. Kerem evde değil mi? Şeye basacağım.
Ömer ben oynamayacağım.
Niye?
Oynamak istemedim.
Ha, tabii ki de onları izleyeceksin değil mi? Burası nere? Kerem cennet adasını kaybettik galiba. Arkadaşlar görüşürüz.